Galerinizden düzenlemek istediğiniz bir fotoğraf seçin. Sihirli LUT düğmesine dokunun. Yeniden oluşturmak istediğiniz renkteki film rulonuzdan bir referans görüntü seçin. Yapay zeka seçilen fotoğrafın rengine göre bir LUT oluşturur ve bunu fotoğraflarınıza ve videolarınıza uygular. Ayrıca LUT'un opaklığını ayarlayabilir ve renklerini düzenleyebilirsiniz. Düzenledikten sonra orijinal LUT'unuz olarak kaydedebilirsiniz. Kaydedilen LUT'u diğer görüntüleri düzenlemek için kullanın veya gerçek zamanlı LUT ile çekim yapmanın keyfini çıkarmak için fotoğraf makinenize aktarın.